Ressam, sanatçılık, keşfedilmemiş çocuklar, çevreye karşı ailemiz, çocuklarımız, keşfettiğimiz konularda ressamlık veyahut da başka meslek dalları keşfetmelik çok önemli. İllahi doktor, avukat olacak, şöyle olacak, böyle olacak değil. Bir insanın kendi yeteneğini keşfederse ve ailesi ve çevresi desteklerse başarının temelini oluşturuyor.
Evet. Şimdi çocuklarla ilgili de böyle merakımdan dolayı böyle araştırdığımda bazen çocuklar, ben velilere seslenmek istiyorum. Bu konuda velilere seslenmek istiyorum.
Evet.
<coughs> Küçük yaştaki çocuklara resim kursu diye bir şey olamaz. Ben bunu katı olarak söylüyorum. Siz o kendisi resmini yapacak. Siz sadece velilere düşen görev o imkanı sağlayacak. Gerekli boyaları, kalemleri ona sunacak, kağıtları. Çok kaliteli olmasına gerek yok. Ha, hijyenik olmasına veya sağlık açısından zarar, ona dikkat etmeleri lazım tabii.
Evet.
Onlar kendi resimlerini yaparak büyüyecekler. Hiç resim yapmayan bir çocuk, hiç resim yapmayan bir yetişkin olduğu zaman bile yine ilk başta çizdiği gibi çöp adam çizmeye başlar ve öylece kendini geliştirir.
Evet.
Bıraktığı yerden, halbuki çocuk çizdiği zaman çizerek adım adım bu kendi gelişimini kendisi sağlayacaktır.
Evet hocam
Resim böyle yapılır diyenler yanlış yapıyorlar. Resim şöyle yapılır diye gösterenler, tahtaya çizen öğretmenlerimiz çocukların hayal dünyalarını veya o anlayışlarını tamamen ortadan kaldırıyor.
Evet. Resim tamamen duygu bağıyla alakalı, görsellikle alakalı, kişinin kendisinin ilişkisiyle alakalı diyoruz.
Kişinin kendisiyle ilgili. Evet.
Şimdi ben de küçük bir hikayemi anlatayım. Benim oğlum var ilköğretim okulunda. Öğretmen istediğiniz resmi çizebilirsiniz demiş. En çok sevdiğiniz şeyleri çizin demiş.
Ne güzel, ne güzel.
Ve benim oğlum <laughs> benim resmimi çizmiş.
Harika.
<laughs> Ve bunu hani niçin beni çizdin dedim. Resim yapmak bu değil dedim. Hani resim, ev çizersin, güneş, top oynayan çocuklar, ip atlayan çocuklar. Hani resim, tablo. Hani anlatması için böyle bir örnek verdim. Öğretmen dedi ki en çok sevdiğiniz şeyi çizin. Ben de seni çizdim.
Ne güzel.
Yani öğretmen öyle bir yaklaşmış ki çocuk ben resim yapayım o yüzden kalemi alayım diye algı yaratmamış. En çok sevdiğim şeyi çizecek yani, algısı yarattığı için öyle bir çizim sağlamış. Yani defteri kalemi verip ağaç, güneş çizmek değil.
Duygu. Ve bu duyguyu öğretmenler yansıtmalı. Resmin tamamını anlatmalı. Resim ne için yapılır? İlgi alanınız nedir gibi. Yani yanlış yönlendirmemeleri gerekiyor sanırım.
Evet, konu hakkında yönlendirebilir.
Ki? Evet.
Hatta ben resim öyle bir şey ki, yani o çocuk resimlerinden bahsederken özellikle ana sınıfı, ilkokul, ilköğretim okulu öğrencileri için kreşler falan vesaire. Orada zaman zaman hatta ailesinin resmini çizdirmek lazım çocuklara. Bak orada ne ipuçları var.
Evet.
Çocuğa belki daha yardımcı olunabilir işte. Onun rehberlik servisleri inceleyebilir.
Evet.
Yani sosyologlar, psikologlar.
Evet.
O aile içerisindeki bir dram varsa, yani, pek ender de olsa onlar bile anlaşılabilir.
Resimden bile çıkış noktamız psikoloğa kadar gidiyor.
Çıkıyor, yani onu alıp dosyasına koyup dosyasında bulunabilir her yıl için veya her dönem için.
Evet.
O çocuğun gelişimi takip edilebilir. Ayrıca resim böyle bir şey, sihirli bir şey aynı zamanda.
Evet. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi resim deyip geçmemek gerekiyor.
Özel bir anlam, çocuk resmi.
Resim gerçekten insanların kendisiyle olan ilişkisini, hatta hocamızın da dediği gibi bir küçük çocuğun psikolojisini bile döken bir çizimle başlıyor. Yani bir kalem, bir boş kağıt çocuğun psikolojisini bile anlatabiliyor. Yani o kadar psikologlara biliyorsunuz ki aydan aya ödemeler oluyor ama bir kağıt, bir kalemle halledebilecek bir mesele olabiliyor.
Şimdi ben burada bir müdahale edebilir miyim? Tabii.
Tabii ki.
Hocam, affınıza sığınarak konu özel çocuk resimleri ve çocuk insan.
Evet.
Buna yıllarca bilimsel yaklaşanlar oldu. İşte 6-7 yıl John Dewey'ler takip etti çocukların davranışlarını, resme karşı yaklaşımlarını falan ve buralardan bir sürü kuramlar türedi.
Evet. Evet.
Ve ciddi anlamda hakikaten çocuk resimleri incelendi, irdelendi. Fakat bugün sistem içerisinde sanat eğitimine verilen süre çok az. 40 dakikayla resim eğitimi bugün bence cezalandırılıyor, sanat eğitimi. Bunun en az 4 saate çıkartılması lazım. En az benim bakış ifadem. Ve bu çocuk doğumundan itibaren evde başlayan bir süreç. Sanat eğitimi dediğimiz olay.
Evet.
Çünkü çocuk, Adem Güneş'in de dediği gibi bir pedagogtur. Çocuğunuzu diyor karşınıza koyun ve dizlerinizin üstüne çökün. Gözlerinin içine bakın. Evladım sen kimsin? İçinde ne saklıyorsun?
Evet.
İçinde bir Mimar Sinan mı var? Einstein mi var? Kim var? Ne var? Çocuk içerisindeki sırlarla büyür. Bu sırlar ebeveyne yönelik görev bu sırları korumaktır. Bozmak değil, deform etmek değil. Yani hocanın dediği olay çok doğru.
Evet.
Hani çocuk zaten bakarsınız 4,5 yaş çocuk resimlere baktığı zaman kafadan bacaklar çizer, eller çizer. Muhteşem bir soyutlama vardır.
Evet.
Yani <laughs> gözlem gücü vardır.
Ve hayal güçleri gerçekten mükemmel.
Yani çünkü 0-2 karalama yaş dediğimiz, sonra şablon, düzleme basamakları, işte hiyerarşik resimler, arkasından geri 9 en önemli yaş. Yani bir bireyin, çocuğun Gelecekte sanata olan ilgisinin azalıp azalmayacağı ve çoğalacağına yönelik en önemli yaş dönemidir. 7-9 yaş. Artık bir resim yaparken resim üzerine kapanır çocuk. Çünkü o güne kadar yaptığı resim onun için bir oyundur hocam. En önemli olan oyundur. Yani oyun çağındaki bir çocuğa al bunu yap, al şunu yap diyemezsiniz. Orada Savaş Hocama çok katılıyorum. Serbest bir şekilde imkanları sağlanmış olması lazım. 7-9 yaşına gelmiş bir çocuk artık nesnel gerçekçiliğe doğru geçer. Yani oyun çağından çıkar, bir anne böyle ağaç mı olur, böyle ev mi olur dediği zaman, bir öğretmen bu şekilde mi yapar dediği zaman artık yaptığı şeyin yapmak istediği şeye benzemediğini çocuk düşündüğünden üzerine kapanmaya başlayacaktır. Dikkat edersen böyle şöyledir. Yani ya fırçayı kaleme atar bir kenara, bir daha resim yapmaz. Ya ben resim yapamam ki der. Çoğu kişiye sorsan öyle der.
Evet.
Ben hiç anlamam resimden. Ben cinayet çizerim, başka bir şey çizemem. Halbuki çocukluk döneminde bunlar yaşanmıştır. Özellikle 10 yaş nesnel gerçekçilik basamağından soyut işlemlere geçtiği zaman çocuk 10-15 yaş arasında artık en tehlikeli sürece girmiş demek.
Evet.
Çünkü normal çocukla anormal çocuğu tespit edemediğin bir süreçtir o dönem.
Evet.
Asidir, isyankardır. O dönemin çocukları, gençleri çünkü gençlik dönemine doğru adım atıyordur. Evde otorite kimse, otorite son derece önemlidir. O otorite çocuğu takdir etmiyorsa, çocuğa ufak ufak sorumluluklar vermiyorsa, çocuğun düşüncelerini paylaşmıyorsa o çocuk ikinci otoriteye yönelecektir.
Evet.
İkinci otorite eğer babaysa, baba da aynı şekilde bu hassasiyeti gütmek zorundadır. Ya da onlar yok, üçüncü otorite anne, babaanne, nine, dede kim varsa bunlarsa yine şanslısınızdır. Hani belki onlar yakalar çocuğun bu duygularını, ihtiyaçlarını giderir. Bunlar da yoksa okulda öğretmen bunu yakalamak zorunda.
Evet.